Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oynatma listesi oluşturmaya karar verdim. Bu oynatma listesinde Godot oyun motoruyla ilgili videolar olacak. Ben bu oyun motorunu daha önce hiç kullanmadım. Programa aşina değilim. Ancak zaman içerisinde öğrendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Godot oyun motoru tamamen ücretsiz, açık kaynak bir programdır. Bu programla 2D ve 3D oyunlar oluşturabilirsiniz. Godot'un şu andaki en son sürümü 4.02 sürümü. Şöyle aşağıya inelim. Çeşitli videolar var, tanıtımlar var. Bunları inceleyebilirsiniz. İncelediğim kadarıyla daha çok 2D oyunlar ağırlıklı olarak tasarlanıyor bu programda. Ancak 3D oyunları da tasarlayabilmek elbette ki mümkün. Şimdi gelin şöyle Features yani özellikler sayfasına gidelim. Bu sayfada Godot ile ilgili neler yapılabileceğini sizlerle paylaşmış. Bu sayfayı da inceleyebilirsiniz. Ayrıca sitede blog var, toplulukla ilgili bir bölüm var. Mesela Community'ye tıklayalım. Bu sayfadan programla ilgili birçok derse ulaşabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz. Discord üzerinden kaydolup sorular sorabilirsiniz. Diğer sosyal medya araçlarını da takip edebilirsiniz. Assetlere gelelim. Evet, buradan da Godot projelerini, assetlerini indirebilirsiniz. Bunları kategorilerine ayırmış. 2D araçlar için, 3D araçlar için, çeşitli materyaller ve gölgeleyiciler için buradan arama yapabilirsiniz. Godot versiyonunu da seçebilirsiniz. Tekrar Godot ana sayfasına gelelim. Buradan Download Latest'a tıklayalım. Sonrasında Windows için Godot 4'ü indirebilirsiniz. Godot 4 şu anda geliştirilmekte olan sürüm. İsterseniz LTS versiyonunu da indirebilirsiniz. LTS versiyonunda programa uzun süreli destekler sunuluyor. Şöyle en alta inelim. Diğer işletim sistemleri için var mı? Evet. Burada dikkat ederseniz desteklenen platformlarda Android, Linux, macOS, Windows ve Web Editör var. Şöyle Linux'e tıklayalım. Ben buradan Linux için de programı indirebilirsiniz. Benim işletim sistemim Windows, o nedenle Windows sürümünü indireceğim. Program bir zip dosyası olarak iner. Zip dosyasını ayıkladıktan sonra klasör içerisinde iki tane dosyamız mevcuttur. Godot 4.02 Stable 1064'ü çalıştırmamız gerekmektedir. Bunu bir çalıştıralım. Programı çalıştırdıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılar. Buradaki uyarı penceresinde isterseniz asset kütüphanesini açabilirsiniz. İsterseniz cancel ile bu pencereyi kapatabilirsiniz. İsterseniz bir asset kütüphanesini açalım öncelikle. Şu anda Godot 4 için resmi şablonlar, assetler görünmüyor. Sağ tarafta Support'a tıklayıp Community'yi seçerseniz Çeşitli projeleri, assetleri burada sıralayacaktır. Bunları indirip inceleyebilirsiniz. Bu arada Godot'un Türkçe desteği de var ancak ben çok beğenmedim. Bazı yarım yamalak çeviriler var. Bilindiği üzere bazı teknik konular tam anlamıyla Türkçe'ye çevrilemediği için sorunlar olabiliyor. O nedenle ben Türkçeden ziyade İngilizce dili aktifken programı anlatmayı düşünüyorum. Şimdi Local Projects'e tekrardan gelelim. Burada proje oluşturmamız için çeşitli düğmelerimiz var. New Project ile proje oluşturabiliriz. Eğer burada daha önce oluşturduğunuz projeler varsa Filter Projects'te arama yaparak projelerinizi bulabilirsiniz. Burada projelerinizi de sınıflarına göre düzenleyebilirsiniz. Mesela en son düzenlenmiş olana göre, ismine göre ve dosya yoluna göre sıralayabilirsiniz. Eğer daha önce oluşturduğunuz bir proje varsa import ile projeyi içeriye aktarabilirsiniz. Şimdi gelin yeni bir proje oluşturalım. New Project'e tıklayalım. Proje için bir isim belirleyelim. Mesela projem adını verebiliriz. Türkçe karakterler kullanmamak önemli. Create Folder diyerek sürücünüzde bir klasör oluşturursunuz. Bu klasörün boş olması oldukça önemli. Bunu oluşturduktan sonra Browse ile klasörü bulup seçeceksiniz. Ben Browse'a tıklayıp klasörü seçeceğim. Projeyi seçtim. Ardından Select Current Folder diyorum. Şu anda burada yeşil tik belirdi. Yani klasörün içi boş, kullanılabilir. Alt bölümde çeşitli seçenekler var. Burada Renderer seçenekleri. Forward, Mobile ve Compatibility üzerine. Forward'a gelelim. Forward'da özellikle desktop oyunları oluşturmak isterseniz seçebilirsiniz bu seçeneği. İleri düzey 3D grafikler oluşturabilmeniz için gerekli araçlara sahiptir. Büyük kompleks sahneler oluşturabilirsiniz. Basit sahnelerde rendering işlemi birazcık daha uzun sürebilir. Mobile'a geldiğimiz zaman da adı üzerinde mobil cihazlar için gerekli olan tüm araçlara sahiptir. Compatibility ise uyumluluk anlamına gelmektedir. Hem masaüstü oyunlar için hem mobil oyunlar için hem de web platformları için oyunlar oluşturabilmeniz için gerekli araçlara sahiptir. İsterseniz bunda kalsın. En ideali bu şu an için. Sonrasında Create and Edit diyelim. Yani oluştur ve düzenleye tıklayalım. Evet, şu anda arayüz açıldı. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu dersimizde bu arayüzümüzü genel olarak bir tanıyalım. Programın işlevselliğini tanıtan videolarımı daha sonra öğrendikçe paylaşacağım. Şimdi sol üst tarafta menümüz var. Sahne menümüz. Sahne menümüzde yeni sahneler oluşturabiliyorsunuz. Daha önce oluşturduğunuz sahneleri içeriye aktarabiliyorsunuz. Sahneleri kaydedebiliyorsunuz veya bu sahneleri dışarıya aktarabiliyorsunuz. Ayrıca sahneleri yeniden yükleyip kapatabiliyorsunuz. Programdan da quit ile çıkabilirsiniz. Proje bölümünde proje ayarlarını değiştirebiliyorsunuz.
Versiyon kontrolleri ile ilgili çeşitli seçenekler mevcut. Dışarıya aktarma var. Android için çeşitli template'ler kurma seçeneği var. User Data klasörünü açmakla ilgili bir seçeneğimiz var. Araçlar var. Son projeyi yeniden yükleme var ve proje listesinden çıkma var. Debugging bölümünde debug işlemlerinin yapıldığı seçenekleri bu menü içerisine yerleştirmiş. Editörde editörle ilgili ayarlara ulaşabiliyoruz. Editör ayarları, sonrasında komut paletleri var. Sonrasında editörle ilgili çeşitli seçenekler var. Screenshot alınabiliyor, tam ekrana geçilebiliyor. Yardım bölümünde de online dokümantasyon sayfalarına ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli forumlara, topluluk sayfalarına gidebiliyorsunuz. Evet, menülerin altında çeşitli sahneler oluşturabilmemiz veya düğümler ekleyebilmemiz için düğmeler ve seçenekler var. Burada örneğin 2D sahne oluşturabilirsiniz. Tıkladığınız anda bakın hemen sahne oluştu. İsterseniz kapatabilirsiniz. Kaydederek kapatabilirsiniz. İptal edebilirsiniz veya don't save diyebilirsiniz. 3D sahne oluşturabilirsiniz. Ben derslerimde öncelikle 3D sahnelerin kullanımıyla ilgili örnekler paylaşacağım. Evet, bunu da kapatabiliriz. Ayrıca User Interface yani arayüz oluşturmak isterseniz User Interface butonuna tıklarsınız. Burada arayüzler oluşturabilirsiniz. Evet, Other Node diğer düğümler anlamına gelmektedir. Buna tıkladığınız zaman çeşitli düğümler ekleyebilirsiniz. Arama yaparak da istediğiniz düğümü ekleyebilirsiniz. Mesela buraya mesh yazdığım zaman hemen burada mesh ile ilgili çeşitli düğümlere bizi taşıyor. Gayet güzel. Bir de sol üst tarafta ana düğüm bölümü var. Buna tıkladığımız zaman buradan da çeşitli düğümler ekleyebiliyorsunuz. Eğer sık kullandığınız düğümler varsa bu düğüm seçilmiş bir haldeyken buradaki yıldıza tıklayarak bunu sık kullanılanlara ekleyebilirsiniz. Evet, ayrıca import bölümü var. Burada içeriye aktarılmış kaynak dosyaları düzenleyebiliyorsunuz. Bir alt tarafta file system var, dosya sistemi. Yaptığınız bütün çalışmalarınız buradaki res klasörü içerisine aktarılacak. Burada örnek bir ikon SVG dosyası da eklemiş. Oldukça basit. Sizler dışarıda bir proje klasörü oluşturup sürükleyip buraya da bırakabilirsiniz. Zamanla bunları öğreniriz. Evet, ayrıca şöyle yukarıya bir gelelim. Burada filtreleme tiplerini neye göre filtreleyeceğiz? Bunu belirleyebiliyoruz. Örneğin tipe göre, türe göre filtreleyebiliyoruz. Gruplara göre burada filtreleyebiliyoruz. Import bölümünde de evet burada dock yani bu çalışma alanlarının yerini de değiştirebiliyorsunuz. Pozisyonlarını da değiştirebiliyorsunuz.
Evet, yukarıda da çalışma alanlarını belirleyebiliyorsunuz. Şu anda 2D çalışma alanındayız. Dikkat ederseniz 3D'ye aldığımız zaman 3D çalışma alanını görüntülemekte. Script'e tıklayalım. Scripting çalışmaları yaptığınız zaman bu alanı kullanabilirsiniz. Godot GScript adında bir scripting dili kullanıyor. Ben bu scripting diline hiç aşina değilim. Yine temel düzeyde öğrendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, ayrıca Asset Library var, Asset kütüphanesi var. Buradan da çeşitli projeleri indirip Godot içerisinde inceleyebilirsiniz. Evet, bakalım burada Community'ye alalım. Evet, resmi olarak Godot 4 için şu anda yeterli değil. Community'yi seçmemiz gerekmekte. Kategorileri belirleyebilirsiniz yine. 2D araçlarımı, 3D araçlarımı, bunları da sıralayacaktır. Tekrar şöyle 3D'ye bir gelelim. Sağ üst tarafta oyunumuzu genel olarak test etmek için projeyi çalıştırma butonumuz vardır. Kısa yolda F5'tir. Projede duraklamalar yapmak için pause kullanabiliyoruz. Ayrıca projeyi durdurabiliyoruz. Debugging seçeneği var. Sonrasında son olarak sahnede bir değişiklik yaptıysanız, projeyi genel olarak çalıştırmak istemiyorsanız Run Current Scene'i kullanabilirsiniz. F6'da kısa yolu. Eğer özel bir sahneyi oynatmak isterseniz sahneyi seçerek burada oynatabilirsiniz. Ve ayrıca Movie Maker modu da var. Bunları da zamanla inceleriz. Modumuz burada uyumluluk moduydu. İsterseniz buradan da değiştirebilirsiniz. Inspector alanında buraya eklemiş olduğumuz düğümlerin veya diğer araçların özelliklerini görebilmekteyiz. Örneğin buraya bir tane Node 3D ekleyelim. Şöyle yazdığımız zaman hemen çıkacaktır. Create diyelim. Bakın burada Node 3D otomatik olarak seçilmiş bir hale gelir. Ve sağ tarafta da bu Node 3D ile ilgili özelliklere ulaşabiliyoruz. Burada transform özellikleri var. Hani pozisyonda çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Döndürmede veya ölçeklendirmede değişiklikler yapabilirsiniz. Görünürlükle ilgili çeşitli ayarlar var, seçenekler var. Bunları da zamanla tanırız. Şimdi bu 3 boyutlu alana bir bakalım. Burada gezinme nasıl yapılıyor? Fare tekerleğine tıkladığınız zaman ve basılı tuttuğunuz zaman gezinme yapabiliyorsunuz. Ayrıca farenin sağ tuşuna tıklayıp basılı tuttuğunuz zaman kendi etrafınızda böyle dönebilirsiniz. Shift'e basılı tutup fare tekerleğine basılı tuttuğunuzda panning yapabiliyorsunuz. Kaydırma yapılabilir. Ayrıca farenin sağ tuşuna basılı bir şekilde tutup W'ya bastığınız zaman ilerleyebiliyorsunuz. S ile geriye doğru gidiyorsunuz. D ile sağa, A ile sola hareket edebiliyorsunuz.
Evet, 3 boyutlu çalışma alanının yukarısındaki araçlara bir bakalım. Burada seçim modundayız. Seçim modu Q'ymuş. Mesela Move modu var. Taşımak için W'yu kullanıyoruz. Q'ya bastığımızda da seçim modu W, taşımak için. Burada bir nesne olduğunu düşünelim. Bunu taşıyabiliyoruz. Döndürme modumuz E. E'ye bastığımız zaman burada nesnemiz varsa nesnemizi döndürebiliyoruz. Sonrasında Scale mod var. Ölçeklendirme modu. Bunun kısa yolu da R'ymiş. Burada eğer bir nesnemiz varsa bunu da buradaki gizmoyu kullanarak ölçeklendirebilirsiniz. Evet, ayrıca burada seçilebilir düğümler varsa bunları görüntüleyebilirsiniz. Seçilmiş olanı kilitleyebilirsiniz. Kilidini kaldırabilirsiniz. Seçilmiş olan düğümleri gruplandırabilirsiniz. Local Space kullanılabilir. Ayrıca Snap kullanmak için bunu aktif hale getirirsiniz. Izgarada takılmalar olur. Evet, kamera Override seçeneği var. Gün ışığını ön izleme ile ilgili bir seçenek mevcut. Ve ayrıca çevredeki ışığı açıp kapatabiliyoruz Toggle Preview Environment'la. Ayrıca diğer seçenekler de var. Bakın burada güneşi de ön izleyebiliyorsunuz. Güneşin ön izleme şeklini buradan belirleyebiliyorsunuz. Güneş rengini belirleyebilirsiniz. Şöyle örneğin sarı tonlar belirlenebilir. Buradaki sahneye yansıyacaktır. Güneş enerjisini artırabilirsiniz. Maksimum gölge uzaklığını belirleyebilirsiniz. Gökyüzü rengini de yine daha da açabilirsiniz. Daha da koyu bir hale getirebilirsiniz. Zeminin rengini de yine değiştirebilirsiniz. Seçenekler oldukça çeşitli. Evet, gökyüzü enerjisini de artırıp azaltabilirsiniz. Evet, transform ayarları mevcut. View'de de buradaki ekranı bölebiliyorsunuz. Örneğin ikiye böldüm şu anda ekranı. Yan yana bir bölünme stili var. 3'e bölebiliyorsunuz. Yine dikey bir şekilde 3'e bölme var. İsterseniz dörtlü bir şekilde de bölebilme yapabiliyorsunuz. Origin'i gizleyip açabilirsiniz. Grid'i gizleyip açabilirsiniz. Bunların çeşitli kısa yolları da var. Burada Ctrl 2'yi kullanacaksanız numeric pad'dekileri kullanmıyorsunuz. Yazıların üzerindeki yatay bir şekilde dizilmiş rakamları kullanabilirsiniz. Mesela Ctrl 3, Ctrl 4, Ctrl 1 şeklinde kullanabilirsiniz. Ayrıca perspektifte de çeşitli seçenekler var. Örneğin Top View 7'ye bastığımız zaman bunun için numeric pad'i kullanabilirsiniz. Bottom için 6 kullanmamız gerekir. Left için 3.
Evet, bakın nümerik pad'de kullandım. 3, örneğin 1'e bastığımız zaman öne geçti. 3'e bastığımız zaman sağ görünüme geçti. 7 üst görünüme. Buradan da geçişler yapabilirsiniz. Şu an ortogonal görünümde, isterseniz perspektife de alabilirsiniz. Tekrar şöyle 1 ile öne gelelim. Şu an perspektifte, ortogonala aldığımız zaman da bu şekilde görünüyor. Evet, nesnelerin görüntülenme şekli de var. Nesneleri wireframe şeklinde de görüntüleyebilirsiniz, çerçeve şeklinde. Işıklandırmayı görüntüleyebilirsiniz. Gölgesiz bir halde görüntüleyebilirsiniz. Bu seçenekleri de zamanla tanırız. Evet, son olarak şöyle alt tarafa da bir bakalım. Burada output var. Çeşitli çalışmalarda bize uyarılar açar. Debugger var. Sesle ilgili çeşitli çalışmalar yaparsanız burayı kullanabilirsiniz. Animasyonla ilgili çalışmalar için animasyon sekmesine gelebilirsiniz. Burada çeşitli materyal, gölgeleyiciler üzerinde çalışıyorsanız Shader Editor'e de gelebilirsiniz. Buna tekrar tıkladığımız zaman da buradaki küçük pencereyi de kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz için bu kadarı yeterli olsun. Zaman içerisinde öğrendiklerimi temel düzey Godot dersleri oynatma listesi içerisine aktaracağım. Umut ediyorum bu program hakkında temel düzeyde bilgileri beraberce ediniriz. Evet arkadaşlar, sonraki Godot derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.